Arkadaşlar, bugün Python'a giriş derslerimizin devamını çekiyoruz. Bugün veri tiplerine giriş yapacağız. Ama veri tiplerine giriş yapmadan önce sizden biraz verinin memory üzerinde bilgisayarlarda nasıl tutulduğundan bahsetmek istiyorum. Şimdi veriler bilgisayar içerisinde bitler şeklinde tutuluyor. Bir bit aslında aynı anda 0 veya 1 olabilen bir veri aslında. Yani 0 olabiliyor ya da 1 olabiliyor. Bunlardan 8 tanesini birleştirirseniz 1 byte'a tekabül ediyor. Eğer 1024 tanesini birleştirirseniz bir tane kilobyte'a eşit olacak. Yani 1 kilobyte 1024 byte oluyor. 1 gigabyte ise 1024 kilobyte oluyor. Burada görebileceğiniz gibi bir tane sayının binary olarak, yani ikilik sayı sisteminde temsilini görüyorsunuz. 8 bit şeklinde. Ve biz burada sadece 8 tane bit kullanarak 2 üzeri 8'den 256 tane sayıyı bu şekilde kodlayabiliyoruz. Aksi takdirde mesela şu an günümüzde kullandığımız onluk sistem bize daha kolay geliyor. Çünkü insanların 10 tane parmağı var ve 10 parmakla saymak gerçekten çok kolay oluyor. Ama bilgisayarlarda yerden, memoriden tasarruf etmek amacımız olduğu için burada 8 tane bitle 256 tane sayıyı daha kolay bir şekilde tutabiliyoruz. O yüzden bilgisayarlar ikilik sistemi kullanıyor diyelim. Şimdi veri tiplerine giriş yapacağız. Veri tipleri dediğimiz zaman Python'da integer, float, string, boolean gibi veri tiplerimiz mevcut. Diğer programlama dillerine bakacak olursanız, örneğin bir Java'ya ya da C# gibi programlama dillerine bakacak olursanız, oradaki şeylerin, programlama dillerinin daha geniş bir skalada veri tiplerine sahip olduğunu görebilirsiniz. Örneğin Java'da short veri tipi var ya da long veri tipi var diyelim. Örneğin şuraya yazıyorum Java short data type şeklinde. Short data type 16 bitten oluşan bir veri tipi. Bunun bir de long veri tipi var. İşte burada görebileceğiniz gibi eksi 32.768'den 32.767'ye kadar sayıları tutabilmemizi sağlıyormuş short veri tipi. Aynı zamanda long veri tipi var. Bu da 64 bitlik veri tutmamızı sağlıyor. Standart integer veri tipi ise 32 bitten oluşuyor. Ve Python'daki kullandığımız veri tipi de 32 bitlik integer veri tipi. Şimdi burada ben yavaştan integer ve float veri tipine girmek istiyorum. Şimdi burada bir tane integer veri tipi tanımlayalım. Buna assignment adı veriliyor. Örneğin number 1 şeklinde bir tane veri tipi tanımladım. Bunun tipini konsola yazdırmak istiyorum. Bu şekilde. Şimdi ben bu kodu çalıştıracağım. Python 3 yazıyorum. Integer float py dosyasını çalıştırıyorum. Görebileceğiniz gibi integer veri tipinde bir veri olduğunu söylüyor num1'in. Burada gördüğünüz gibi. Bir tane de float veri tipi tanımlayalım. Bu da num2 olsun. Bunu da 14.6 diyelim mesela. Bunu kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Şuraya num2 yazalım. Şunu da yorum satırına alalım. Ve float veri tipi olduğunu görebiliyorsunuz. Yani burada num1 aslında integer, yani bizim bildiğimiz negatif, pozitif tam sayılar, sıfır da olabilir tabii ki. Num2 ise burada ondalıklı sayılar şeklinde özetleyebiliriz float veri tipini. Şimdi biz bu veri tipleri üzerinden çeşitli işlemler yapabiliyoruz ve bizim bazı Python'da kullandığımız operatörler var. Örneğin bir tane num1 daha tanımlayalım. Burada bu 10 olsun. Bir tane num2 tanımlayalım. Bu da 30 olsun diyelim. Şimdi ben buradaki sayıları farklı işlemler yapabilirim. Örneğin num1 değişkenini tanımladım ve num2 değişkenini tanımlamıştım ve bunları toplama işlemine sokabilirim. Görebileceğiniz gibi bana çıktı olarak 40 sonucunu dönecektir. Aynı şekilde ben bunların farkını da alabilirim. Böyle kopyalayalım ve buraya eksi koyalım. Şunu yorum satırına alıyorum. Bu arada ben Visual Studio Code'da bazı kısa yol tuşlarını kullanıyorum. Burada yorum satırını alabilmek için birden fazla satır yorum satırını alabilirsiniz. CTRL KC şeklinde yaparsanız yorum satırını alırsınız. Bu arada yorum satırı da aslında bu derlenmeyen kısım diyebilirim. Yani buradaki kısım koda dahil olmuyor. Yani bu kısım çalışmıyor şu anda. Çalışan kısım burası. Yani aktif olan kısımlar burası. Eğer yorum satırını alırsanız, yani şu şekilde bir işaret, şu an adını tam bilmiyorum. Bu işareti koyarsanız satırın önüne bu kısım çalışmayacaktır. Diyelim ve bu kodu çalıştıralım. Şu anda bize sonuç olarak eksi 20 dönecektir. Ondan 30 çıkardığımız için. Bunu da yorum satırına alıyorum. CTRL, K ve C tuşlarına basarak. Daha sonra bunların çarpımlarını yapabilirim. Çarpım için görebileceğiniz gibi yıldız sembolünü kullanıyorum.
Ve çarptıktan sonra iki sayının çarpımının 300 olduğunu görüyorum. Şurada yine aynı şekilde bölme işlemi de yapabilirsiniz. Num1 bölü num2 şeklinde. Burada yaparsanız 0.33, yani 1'i 3'e böldük, yani onu 30'a böldüğümüz zaman 0.33'lük gibi bir sayı bizim karşımıza çıkıyor diyelim. Bu şekilde temel 4 işlem yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda farklı operatörlerimiz var. Mesela şurada diyelim ki bunu 70 olsun. Bu da 30 olsun. Num1'in num2'ye tam bölümünü istiyorsanız bunu çalıştırdığımızda 2 dönecektir. Çünkü 70'in 30'a bölümünden bizim sonucumuz 2 olacaktır. Yani küsuratlı bir sayı dönecek ama buradaki küsuratlı sayıyı biz aslında iki noktalı bir şeyler çıkacak ve biz buradaki bu sayıyı 2'ye yuvarlamış olacağız. İki tane bölüm sembolü kullandığınızda çıktığınız bu şekilde 2 oluyor. Eğer kullanmasaydınız 2.33 gibi bir sayı çıkacaktı. Aslında biz bunu 2'ye yuvarlamış olduk diyelim. Daha sonra bir de mod alma operatörümüz var. Şimdi num1 diyelim. Yüzde sembolünü kullanırsanız burada size kalan kısmını verecektir. Num1 70, num2 30. 70'i 30'a bölerseniz kalanınız 10 olur. Çünkü 70'te 32 kere vardır. 2 ile 30'u çarparsanız 60. 60'tan 70'e ulaşmak için 10 eklemeniz gerekir. O yüzden kalanımız burada 10'dur diyelim. Farklı olarak bir de şu operatörden bahsedeyim. Aslında üs alma operatörü diyebiliriz. Mesela 3'ün karesini almak istediniz diyelim. Bu şekilde 3'ün karesini 9 olarak dönebilirsiniz. İki tane çarpı sembolü kullanırsanız bu üs alma şeklinde tanımlanır diyelim. Bunlar bizim kullandığımız temel bazı operatörler. Şu ana kadar ne yaptık? Integer ve float veri tipinden bahsettik. Verilerin nasıl memory üzerinde tutulacağından bahsettik ve bazı temel operatörlerimizi tanıdık. Bir sonraki dersimizde string veri tipine giriş yapacağım. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Kendinize dikkat edin.